Öldüm.
Uf be, Dragon vurdu. Neyse işte yağmacım da var.
Kur kur spike kur.
Koru koru, biriniz korusun. Ben arkaya bakıyorum.
Ben direkt girişe bakıyorum.
Orada. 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 Burası.
Mit mit mit.
Gitsek mi? Konteynere dikkat edin bak, orada genelde pusuyor piçler.
Lan.
İşte o kadar dedim değil mi amına koyayım dikkat edin diye. Adama HS attım. HS. Has siktir. Duvar arkası karbon atmışım. Kanka sana bir şey diyeyim mi ama inanmayacağım. Duvar arkası karbon attım. Ve adama kaç vurdu tahmin et. İkisi de kanka 60-67.
İki kişi 60 yemiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Her iki kişi 67. Duvar arkası karbon attım da. FETÖ'cü Breach'e meydanda ya.
Bela.
Oğlum sen Breach'te değilsin lan.
Son 30 saniye.
Hop, al bakayım ulti küresinde. Midden A dönmen yok. Oradan çıkmaz kanka. O senin kadar akıllı değil.
Bir düşman kaldı.
Akıllıymış. Allah yardımcın olsun kanka.
Oy helal lan.
Kardeşim.
Abi yavaş abi. Abi.
Sen